Biz insanlar olarak etrafımızdaki her şeyi görebileceğimizi ve deneyimleyebileceğimizi sanıyoruz. Fakat gerçek şu ki hayatta insan gözünün net olarak göremediği bazı şeyler var. Gözlerimiz her ne kadar etkileyici özelliklere sahip de olsa bazı küçük detayları kaçırabiliyor ve göremiyor. İşte insan gözünün göremediği bazı şeyler. Bu resme baktığınızda tam olarak ne görüyorsunuz? Bu resim paramesyumların yani terliksi hayvanların birden fazla kez büyütülmüş bir resmi. Genelde bunlar tatlı sularda ve sulak bölgelerde bolca bulunuyor. Fakat o kadar küçükler ki daha önce yüzlerce kez bakmış olsak da bunları görmemiz mikroskop olmadan çıplak gözle imkansız. Örneğin duran bir araba tekerleğine ya da pervaneye baktığımızda bunları rahatça görebiliyoruz. Fakat bu nesneler hızlanmaya başladığında onların görüntüsü eskisi gibi olmuyor. Örneğin pervanenin plastik yapraklarını tek tek seçemiyoruz. Ayrıca bu nesnelere baktığımızda da nesnelerin ters döndüğünü görebilmekteyiz. Bu vagon tekerleği efekti olarak bilinmektedir ve gözlerimizin bizlere oynadığı optik bir illüzyondur. Daha önceki optik illüzyon videolarımda söylediğim gibi gözlerimiz bazen beynimizi yanıltabilir ve gördüğü nesneleri farklı algılamamızı sağlar. Biliyoruz hava var çünkü onu her an soluyoruz. Gaz halinde bulunan göremediğimiz bu madde bizim hayat kaynağımız. Belki biraz basit olacak ama bildiğimiz gibi hava iki maddeden oluşur. Nitrojen ve oksijen. Bu elementler de görünmez ve renksizdirler. Kızılötesini pek çoğumuz eski marka cep telefonlarından hatırlayabiliyoruz. Dosya paylaşımı için kullandığımız kızılötesi ışınım insan gözünün göremediği bir diğer şey. Çünkü insan gözünün görebileceği dalga boyları kızılötesi ve mor ötesi ışının arasındadır ve aralığın dışında bulunan ışık dalgalarını göremeyiz. Yani televizyon kumandamızdan kanalı değiştirdiğimizde kumandadan çıkan ışığı bu sebeple görememekteyiz. Fakat son yıllarda yapılan bazı araştırmalar farklı boyutlardaki kızılötesi ışığın görülebileceğini söylemekte. Kara deliklerin galaksimizin dışında bir yerlerde olduğunu biliyoruz. Fakat hiçbir insan kara delikleri doğrudan gözlemleyemiyor. Ancak çeşitli dalga boyları kullanılan dolaylı gözlem teknikleri sayesinde keşfedilebilmekteler. Kara delikler insanoğlunun tam olarak kavrayamadığı ve araştırmaya devam ettiği uzay cisimlerinden birisi. Belki yıllar içerisinde teknolojinin gelişimi bizlere kara delikleri daha iyi izleme fırsatı verebilir.
Basit olarak ultraviyole ışınları görünen ışın ile X ışınları arasında kalan elektromanyetik radyasyonlar. Bu ışınların en büyük kaynağı güneş. Bazı hayvanlar, örneğin kuşlar ve arılar ultraviyole ışınları görebilirken insan gözü bu ışınları görememekte. Kısacası ultraviyole ışınları çıplak gözle görünmezdir. Sperm yumurtayla tanıştığında yumurta döllenir ve sonunda hepimizin bildiği gibi de bebek doğar. Fakat şöyle bir gerçek vardır. İnsan vücudundaki en büyük hücre bir kadının yumurtasıdır. İnsan vücudundaki en küçük hücre ise bir sperm hücresidir. İnsan gözünün görebildiği en küçük uzunluk 0.1 mm iken sperm 0.05 mm'dir. Yani mikroskop olmadan bunu göremiyoruz. İnsanlar sadece 300 ile 730 nanometre dalga boylarındaki ışınları görebilir. Örneğin radyo dalgalarının uzunluğu binlerce kilometreden 1 milimetreye kadar değişkenlik gösterir. Fakat insan gözü bunları göremez. Bunların ne olduğunu kısaca anlatmak gerekirse uydu alıcıları, cep telefonları, bilgisayar ve elektronik aletlerden çıkan ışınımlardır. Yani anne ve babalarımızın bizlere sürekli söylediği radyasyona maruz kalıyorsun lafı aslında doğru. Fakat biz bu aletlerle iç içeyken çıplak gözle bunları pek görmediğimiz için zararlarını da önemsemiyoruz. Bu videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.